Vakti olmayanlar için, çalışan bayanlar için canınız yaprak sarması çektiğinde hemen çabucak yapabileceğiniz muska şeklinde nefis bir yaprak sarması tarifi ekliyorum. Bu tarifi mutlaka deneyin. Kesinlikle lezzetinden hiçbir şey fark etmiyor. Çok lezzetli oluyor. Yaprakları sıcak suda beş dakika bekletip süzgeç yardımıyla derin bir kaba alın. Pirinçleri yarım saat sıcak suda bekletip süzün. Derin bir kaba pirinç, soğan, maydanoz, taze nane, kuru nane, kırmızı tatlı toz biber, kimyon, karabiber, domates salçası, biber salçası, zeytinyağı ekleyip elinizle özleşene kadar karıştırın. Hazırladığımız içten yaprağın içine birazcık alın ve gördüğünüz şekilde muska şekli vererek sarın ve tencereye dizin. Yapraklar ve iç bitene kadar aynı işlemi tekrarlayın. Zaten bir yarım saat içinde bir tencere yaprak sarmasını sarmış olacaksınız. Bir tane limonun suyunu, birazcık tuz, zeytinyağı, sıcak su üzerine tabağı koyup kaynadıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirin. Ocağın altını kapatıp bir on beş dakika dinlendirdikten sonra ters çevirerek servis yapabilirsiniz. Ben limon dilimleri, taze nane ve domates dilimleriyle servis yaptım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.